Efendim öncelikle herkese selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyoruz.
Evet.
Böyle Hatay Samandağ'ına geldik. Samandağ'ında da böyle sevgili dostlarımız vesile oldular. Burada bir böyle şeker gibi, aslında adını söyleyeceğim. Sizler de hayret edeceksiniz ne kadar böyle bu güzellikte bu ad özleşmiş diye. Sevgili Bal abimizle böyle burada tanışma şansımız oldu.
Hı, hı.
Bal abimize söyledik, rica ettik, dedik ki böyle Bal abi bir şöyle bir sohbet edebilir miyiz diye. Öyle bir abi kardeş bir sohbet edeceğiz değil mi Bal abi?
Evet, evet.
Sevgili Bal abim kendisi Samandağ'ın yerlisi değil mi? Burada doğmuş büyümüş.
Evet, yerlisi burada.
Kendisinden duyalım, bir Bal abimizi dostlarımız tanısınlar.
Evet.
Ne kadar yıldır burada yaşamış, şimdi nerede yaşar?
İşte ben 24 yaşında Almanya'ya gittim. Şu ana kadar Almanya'dayım.
Evet.
Ama bizim ebe ecdadımız yani kökümüz buralı, bu eski eserlerde.
Samandağ değil mi? Ne kaç yıldır atalar dedeler buradalar?
Biz bizim anladığımıza göre 1753'ten geleli babam hepsini bize yazmıştı yani tarihlerini, ne olup ne olmadığını hepsini ibraz etmiş ve defterde yazılı.
Ha.
Babam 1963'te vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Vefat edince babam Almanya'da 2-3 sene kaldı, kanser ameliyattan şey etti. Getirdik, bir sene kaldı Almanya'da. Getirdikten sonra buraya 6 ay yaşayacağını söylediler. Buraya geldikten sonra 1,5 sene yaşadık. Bir.
Hı.
İkincisi biz 1,5 seneden sonra başınız sağ olsun
Allah rahmet eylesin.
dünyayı boyladı.
1753
Üçte babam biliyor yani dedesinin şey yazmış babam o şeyler.
ha, o tabii o yazıyor. Öncesinin ne kadar olduğu da bilinmiyor değil mi?
Bilinmiyor.
Ha.
Oradan sonra yazmış o tarihlere ve bize anlattı bu kilisenin olayı, buranın halkı, buranın çevresi yani.
Evet. Güzel. Ama şimdi 23 yaşında Almanya'ya gitmişsiniz. 1940 doğumluyum dediniz değil mi?
Evet, evet.
82 yaşındayız. Yaklaşık 50 yıldır da 60 yıldır da pardon Almanya'dasınız.
Evet, Almanya'dayım. Hala şimdiye kadar, hala şimdiye kadar Almanya'dayım.
Şimdi böyle ben memleketleri çok karşılaştırmak istemem ama Türkiye'deki yaşam standartlarıyla Almanya'daki yaşam standartları sizce nasıl?
Burada Türkiye yaşantıları çok güzel. Serbest. İstediğin yere gidersin, istediğin şeyi yaparsın. Lakin bizim Türkiye'de sistem biraz zayıftır. Ben sana söyleyeyim.
Düzen yok değil mi?
Bir, düzen yok. Ondan sonra bizde biraz fazla şov var. Yani şov dediğimi gösteriş.
Evet. Biraz böyle meraklıyız hava atmaya değil mi?
Cepte bir şey yok ama bir şeyler. Biz bunları biliyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Ondan sonra biz Almanya'da Buranın mukayese edemeyiz yani. Çünkü Almanya 1945'te savaştan çıktı. Bugün dünya rekor okudu Almanya. Neden? Dürüstlük var. Eğer Almanya'da derse bu Alevi, bu Hristiyan, bu Alevi, bu Müslüman, sana der ki dikkat et. Bunu sarf etme. Bize lazım olan böyle insanlar.
Doğru, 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 doğru.
Doğru. Başka değil. Ben dediğim gibi demen din, mezhep şeyini karıştırmayalım.
Doğru. Şimdi evet.
<laughs> Evet.
İnsanları şimdi benim kendi şahsıma münhasır söylüyorum Bal amca. Ben Erzurumluyum, Ankara'da yaşıyorum. Bizim hayata bakış açımız, yani benim kendi şahsıma münhasır, insanların dini, dili, ırkı ne olursa olsun. Bak geldik senin hanene, sen ne yaptın?
Ha, şey, ha.
Aynı bizim kendi örf, adet, gelenek, göreneklerimiz, kendi kültürümüz, bize size bir bardak su, bir meyve ikram etmeden göndermem dediniz, değil mi?
Tabii ya. Bu işte. Bu ya bir kahvede içeriz biraz sonra.
Evet.
Bu şeyimiz bu.
Başka başka bir mirasımız yok.
Ama Almanya'da kalsan 1000 sene sana ne kahve ikram eder, ne de yemek 1000 sefer yese burada yemek sana demez buyurun yemek yiyelim. Sigara varsa sana çıkarır 20 kuruş, sana verir, bana bir sigara vereceksin.
Şimdi sevgili Bal amcam, şimdi ben gurbetçilerle böyle hani sohbet ediyorum. Ben kendim de bir Fransa'ya, Paris'e gittim. Oradan İsviçre'ye gittim. Böyle biraz araştırdım. Ben gurbetteki gurbetçilerimizin bizim Türkiye'deki gençlere yanlış örnek olduklarını düşünüyorum. Ne anlamda? Yani oradaki aslında yaşam standartları, hayat standartları Türkiye'nin çok altında. Nasıl çok altında? Mesela biz eğer Avrupa'daki Avrupalılar gibi Türkler yaşamış olsak, öyle gidip marketten karpuzu bir dilim, domatesi üç tane, biberi iki tane alsak biz zaten çok aşırı derecede zengin bir ülke oluruz.
Doğru.
Ama biz pazara gidiyoruz, ver oradan 5 kilo domates, 3 kilo salatalık, değil mi?
Ver 3 kilo salatalık, 5 kilo biber, 2 kilo da patlıcan ne oluyor?
Tabii. Şimdi ben bu özgürlüğü orada görmedim. Bu bir.
Orası. Şimdi Almanya'da böyle bir şey ya alacak 2-3 tane meyve masada koyacak, bir hafta duracak. Yemesini bilmiyorlar. Daha yabancılar oraya gittikten sonra öğrendiler bu meyvenin yemesini, domatesini, biberini, patlıcanını öğrendiler.
Ama şimdi mesela oradaki Türkler böyle sıkıntı, sorun duymadan en kötü yerlerde, en zor yerlerde hiç problem çıkarmadan çalışıyorlar. Ama mesela gelin bugün siz işte Samandağ'ında şurada 3 dönüm 4 dönüm tarlanız olsun. Tarlada çalıştıracak işçi bulamazsın. Gelip burada çalışmıyorlar.
Bulamaz.
Şimdi ben de hep şunu söylüyorum. Sen eğer çalışacaksan kardeşim Türkiye cennettir.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi bununla ilgili senin düşüncelerini bir duymak isterim sevgili Bal amca.
Türkiye, ben bu düşünceye katılıyorum. Burası cennet yeri. Lakin biz bahçe sahibiyiz. Bana işçi lazım, bulamazsın. Milletin %80'i burada herkes yüksek tahsil yapmaya kalktı.
Yüksek tahsil yapacak olan yüksek tahsilini bitirdi. Bugün bitti, yarın iş alması lazım, hükümet vermesi lazım, atanması lazım, iş yok.
İş yok. İş yok. Dönüp gelip tarlada da çalışmıyor.
Benim tarlada çalışmıyor, köyde oturmak istemiyor.
Üniversite mezunuyum diye.
Mesela burası ıssız yer, doğru. Ama burası belediye dahil, lüks yer. Ama gelmek istemezler. Buraya nasıl oturacağım ben tek başıma, ne edeceğim ağacı, bahçeyi, bahçeyi. Bunlar istiyorlar telefon, her şey, kompüter,
Evet. Doğru.
bilgisayar, onlarla uğraşmak. Yani
Evet. Sevgili Bal amcam, peki bu geçen 82 yıllık ömür içerisinde, 80 yıllık ömür içerisinde ya keşke şunu yapmasaydım dediğin hayatında hiç böyle örnek olacak gençlere veya işte insanlara örnek olacak bir düşünce veya bir konu var mıdır? Ya şu şöyle olmasaydı dediğin keşke.
şimdi ben Almanya'ya gitmemem iyi oldu, ben sana söyleyeyim.
Gitmen mi?
Gitmemem zamanında iyi oldu.
He.
Diyeceksin neden? Sene 1968 burada biz 11 kişiydik bu evde.
Evet.
3 tane oda vardı.
Evet.
O eski evler. 3 oda. 2 odada birisi saman var, birisi benle kardeşlerim yatıyor, birisi babam. Bir de altta bodrum hepsi davar, şey, inek, bilmem hayvan biliyorsun. Neyle geçinecek?
Evet.
Eskiden bahçe yoktu burada.
Doğru.
Bizim burada eskiden zeytin ağaçlar vardı, incir. Meyve kesinlikle yok. Bir üzüm, bir incir, bir zeytin.
Hmm.
Bunlardan sen geçinir misin? Bizde su yok, çöp yok, yol yoktu biz gittiğimizde. Bizim burada yol gittiğimizde çantalarımızı hayvanla götürdük çarşıya.
Hmm.
Eşekle affedersin.
Hmm.
Yani biz bu hayatı yaşadık. Son zamanda baktık, olacak bir durum yok. Sonra babasının aldığı yer o bizim de.
Hmm.
Tüm bu mahalle el koymuş oraya. Orada bizim suyumuz geliyor. Hangi fifrıkmaya. O bizi besletiyordu, o küçük su, şu kadar.
Evet.
Millet buradan usandı, herkes göçtü. Amerika'ya gidenler oldu ama ekseriyet Almanya, Amerika, Fransa. Bizim sülalemiz burada.
Peki hiç gitme deseydim, keşke gitmeseydim şey oldu mu?
Oldu, keşke gitmeseydim, burada kalsaydım aç kalacaktım. Ben sana söyleyeyim.
Ha, ha, anladım. İyi ki de gitmişsin o zaman.
%100 gidişimiz bizi kalkındırdı.
Ha,
Biz zamanında burada bütün bu mahallede sadece benim bir tek bisikletim vardı. Annem burada 2-3 sefer babam bisikletle çarşıya kadar götürmüş. Bu yol şu kadardı.
evet.
Peki Bal amcam, şimdi bu gençlere sen bir gurbetçi bu tecrübenle, özellikle Türkiye'deki gençlere Avrupa'ya gitmelerini önerir misin?
Evet.
Şimdi bu düzende ama eski düzende değil.
Yok, şimdi burada bu gençler bize giderlerse şansları yok. Ben sana söyleyeyim.
Cennettir değil mi?
Burası bu gençler için, yetişen şeyler için cennettir burası. Ben sana söyleyeyim. Benim için de cennet şimdi burası.
Evet, değil mi?
Ben şimdi Almanya'da olsaydım, şimdi. Benim çocuğum birisi dükkanı var. Birisi bu iş yerimiz var. Baba git şu kosmetik şeylere git, bu şampunu oraya götür, git bunları çocuklara okula götür, git onları kreşe götür, git bize alışveriş yap, git bankaya, git postaya, bana rahat yok. Ama burada ben rahatım şimdi.
Huzurluyum diyorsun değil mi?
<laughs> Belki birkaç sene, birkaç gün fazla yaşarım.
Evet. O zaman. Evet.
Ama orada şansımız yok. Orada saat 6:30 oldu mu sabah evde hiç kimse olmamak şartıyla kapıyı kapatan gidiyor.
Herkes işe değil mi? Herkes çalışıyor.
Çocuklar kreşe gider, okula gider, büyükler işe. Yani ömür boyu ta 63 yaşına kadar devam.
Çalışacaksın. Ama bizim bu ülkede maalesef ki insanlara bunu anlatamıyoruz. Ya ben diyorum ki heves etmeyin, oradaki çalışma standartları, şartları çok ağır.
Ya şimdi orada eğer çalışmazsan
Aç kalırsın.
yere basamazsın Almanya'da. Almanya'da ben Türk Yönetim Kurulu'yum yaptım bunu 15 sene Almanya'da.
Evet.
Türklere çok yardım ettim. Aileler giderdi bu şark tarafından bize. Ben kriminal polisiyle çalıştım. Beni okula gönderdiler, biraz yetiştirdiler ona. Bir Türk, bir insan oğlu Almanya'ya gireceği zaman ilk bastığı ayak o akşam Samandağ'dan Antakya'ya göndermezler. İlk önce sigortan yapılacak burada. Dedi belki Antakya'ya giderken vurulur, ölür.
Evet.
Kim karşılayacak?
Hmm.
Bunlar, bu sistemler onlarda çok güçlü. Çok kuvvetli. Ben 20 sene Almanya'dayım. O bir saat Almanya'ya girdi, sigortalı oldu. Eşit benim sigortam.
Senin eşit haklarına sahip değil mi?
Tamam bitti. Sigortalı oldu mu?
Evet.
Haklar eşittir. Hristiyan mı, Kürt mü, Alevi mi, Müslüman, onlarda öyle bir kayda yoktur. Hep haklar eşittir. Dürüst olduktan sonra yaşarsın kral gibi. İşine git gel, siyasete karıştırma, hırsızlık yapma, dosyan temiz olacak. Bitti.
Evet.
Benim dosyam Almanya'da, ben almışım ömür boyu süresiz oturma Almanya'da. Hem Almanya'da hem burada. İstediğim zaman giderim, istediğim zaman gelirim.
Kimse bana karışamaz diyorsun.
Emekli olduktan sonra eğer küçücük bir şunu çalmış olsaydım,
Evet, eyvallah.
Bir tane üzüm, bir tane Türk. Polisler saat 1'de bana arıyorlar. Gece karıştırdım. Dediler ki gel burada bir olay var. Gittim. Bir tane Türk süpermarkete geçerken alıyor bir tane biber, kırmızı biber acı. Ama ceketinde koyarken trak kamera tutuyor, haber yok. Dedi biz bu adamın yanına gideceğiz. Fotoğrafları, şeyleri, ikametgahları hep bende dosyada. Açtık baktım. Şinkil'de filan yerde gittik oraya. Kapıyı çaldık. Bir biber için ya. Ben dedim ayıp değil mi ya? Bak ben yapmadım falan. Fotoğrafını gösterdim. Adam yani orada anlayacağın
Dürüstsen yaşam standartları güzel.
dürüst yaşarsan barınırsın Allah'ına kadar. Senin 11 ay iş, bir ay izin hakkın var. Bu bir ay hükümet tarafından yani. Firma ödeyecek sana. İzine gelenler burada hepsi firma ödüyor. Yalnız bir ay. Diğerini hepsini işe git gel git gel git gel.
Evet.
Laba yok, yalan yok, dürüstlük her şey yerinde.
Her şey yerinde değil mi?
Ya, ya.
Evet Bal amcam. Peki söylemek istediğin şimdi Bal amcam, biz bu videomuzu kendi benim YouTube kanalım var.
Hı hı.
Orada dostlarımızla paylaşacağız. İnşallah Rabbim nasip eder. Sizin telefon numaranızı alır. Videomuzu size de atarız inşallah.
İnşallah.
Senin dostlarımıza söylemek istediğin son bir şey var mı?
Var.
Hayata dair.
Hayır, var. Biz dostlarımız, komşularımızdan, hükümetimizden, çevremizden çok memnunuz, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Ben hemen hemen 20 sene oldu burada emekliyim. Yani hiçbir kimse Allah'ın kolundan zarar görmedim. Ve inşallah görmeyeceğim.
İnşallah.
Dosyamız temiz, ismimiz, ailemiz, her şeyimiz dört dörtlük yani. Hükümetimizden yani biz memnunuz.
Evet sevgili Bal amcam. Şöyle bir dostlarımızın sohbetimizin sonuna yavaş yavaş geldik.
Evet. Evet.
Ben bu videomuzu kendi YouTube kanalımda paylaşacağım. İnşallah Rabbim nasip eder.
İnşallah.
Sizin telefonunuzu alacağım inşallah. Size de bu videomuzu atacağım.
Evet.
Dostlarımıza söylemek istediğin son bir şey var mıdır?
Vallahi işte dediğim gibi yani bizim sıkıntımız yok. Dostlardan biz kapı komşudan memnunuz yani.
Allah razı olsun.
Yerimizden memnunuz. Hükümetten Allah razı olsun. Çok memnunuz. İsterse olsun, isterse olmasın biz Türk'üz. O kadar yurt dışında çalıştığımız için ben Türk kaldım. Oğlum da Türk.
Evet, eyvallah, eyvallah.
Yani bazı çift vatandaşlık aldılar.
Siz şimdi normalde Müslüman değilsiniz değil mi?
Hristiyanız biz.
Hristiyansınız.
Evet.
Ama bak ne güzel. Şimdi hani dostlar diyorum ya, insanın dini, dili, ırkı ne olursa olsun esas olan insan olmak kavramını taşıyor olması gerekiyor diyorum ya ben sürekli. İşte bunun en güzel örneğidir. İnsanın dininin ne olduğu önemli değil. Diyor ki ben Türk'üm.
Türk'üm ve sana demin dedim, gösterdim sana dedim. Eğer yurt dışında sorarlarsa neyse, sen kalkarsın dersin Kürt bu Hristiyan, bu Müslüman, bu Alevi diyor. Biz bunu kastetmedik. Biz bunu istiyoruz.
Biz Türk'üz değil mi?
Türk'üz ve doğruyuz yani.
Evet, doğru, Doğru, doğru.
Doğru insanlara biz taparız. İstersen taşı tap, istersen insanı, istersen ağacı.
Allah razı olsun. Vallahi bu
Yani bizim şeyimiz budur.
finali çok güzel yaptığımızı düşünüyorum.
Yani bizim dosyamız, bizim aldığımız örnek almaya da bu.
Evet.
Dürüst olursan her taraf barınırsın. Dürüst olmadıktan sonra dürüstlük, dürüstlük bitti.
Her şeyin başı dürüstlük zaten. Evet, evet. Evet.
Bitti.
Evet değerli dostlar, valla böyle finali sevgili Bal amcamın o güzel sözleriyle sonlandıralım. Hani diyor ya Bal amcam, ben Hristiyanım ama diyor ben Türk'üm diyor. Bu çok anlamlı, çok manalı bir terim.
Tabii ya, herkes de biliyor. Bizim burada bu Samandağ şeysinde 700 hanımız var bizim Hristiyan.
Anlayabilenler için söylüyorum bunu. Hristiyan değil mi?
Şu ana kadar hiçbirisi hükümet tarafından, insanoğlundan şu kadar bir zararımız yok. Yani biz hepimiz kardeş gibi.
Görmedik değil mi? Evet.
Müslüman, Müslüman mı, Alevi mi, Hristiyan mı?
Ne güzel ya bunu duymak ya.
Bir tabakta yiyoruz, bir yatakta yatıp kalkarız. O kadar.
Bu ülkede hiç bunun sıkıntısını duymadın değil mi?
Ya Hatay'da bu zaten dünyada meşhur.
Evet.
Bu Hatay'ın anlattığına göre bazı Musa Ağacı'nın olayı var.
Evet. Biliyorum, gittim dün orayı ziyaret ettik.
Yani kardeşlik, dostluk ve şey din, ırkı falan burada aramazlar.
Bir çekimler falan yaptık.
Sadece insanlığı çok barınmış millet birbirini yani bağdaşmış yani millet burada.
Evet. Bunları sizlerden duymak ne güzel vallahi.
Bir ya biz burada babalarımızdan işittik ve ben şu ana kadar geldim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bir olay yaşamadım yani kötü bir olay.
Doğru.
Babası gelir buraya benimle kavga ederdi. Babam kovardı. Ben Almanya'dan gelmiş korkuyorlar beni dağda vururlar vururlar falan. Ava giderdik.
Evet.
He kıl Michel bırak ya bu çocuk gelsin bizimle ya. Ben baban çok gelirdi.
Evet. Bal amcam, Almanca dostlarımıza bir selam gönderir misin?
Göndeririz.
Almanca. Benim Almanya'dan çok takipçim var.
Öyle mi?
YouTube'da evet. Benim Almanya'dan yaklaşık bir 20 binin üstünde takipçim var.
Hı. Hı.
Almanya'daki dostlarımıza böyle bir Almanca selam gönderelim. Ondan sonra veda edelim. Olur mu?
Hı, oldu. Almanca mı konuşuyorsun Türkçe mi?
Evet, Almanca. Almanca. Şimdi Türkçeyi zaten sohbetimizi ettik. Almanya'da yaşadığınız için hani ayrım yapmıyoruz ya. Bir Almanca selam gönderelim dostlarımıza.
Ya.
Ich wünsche, ich bin Paul Tekbaş, ich wünsche in Deutschland alles Gute und ich wünsche für die ganze Welt Frieden und alles Gute für die ganze Welt. Auf Wiedersehen, tschüss.
Eyvallah.
Ben bu Türkçesini söyleyeyim.
Bunun Türkçesini de söyleyelim. Dostlar yanlış anlamasın.
Ya bu dünya barışı için, bu savaşın önlenmesini için de bütün Avrupa'ya selamlarımızı ilettik.
Ve bugün de 1 Eylül Dünya Barış Günü. Ne güzel bir gün değil mi?
Ve ha dün de
Bugün 1 Eylül. 1 Eylül Dünya Barış Günü.
30 ha dün Ağustos savaş şeyse şey doğru bugün bir gün barış günü, evet.
Bugün dün 31'di. Evet. Bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü. Buradan tüm dostlarımızın da bu güzel gününü en içten dileklerimizle kutlayalım.
Bu dünya günümüzü kutlayalım, evet.
Birbirimizi menfaatsiz ve çıkarsız sevgi dolu sevelim.
Güzel. Doğru.
Çünkü hayat boş değil mi Bal amcam? Çok teşekkür ederim.
Doğru, doğru. Bir şey değil.
Sağ olasın, var olasın.
İyi yayınlar, iyi bak şeyler.
Eyvallah. Efendim buradan YouTube kanalımızdaki dostlarımızın
İyicene anlatamadık ama biraz bir yerse kısaca bir anladığımızı söyledik.
kısa ve öz anlattık Bal amca. Eyvallah. <laughs> Allah razı olsun. Sağ olasın.
<laughs>
Efendim buradan tüm dostlarımıza selamlar, saygılar, sevgiler gönderiyoruz. Rabbim yüreğinizden sevgi, gönlünüzden merhamet, özünüzden insanlığı hiç eksik etmesin. En güzel sevgidir insan sevgisi. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen bizlerle kalın.
Hı.